Bir masanın üzerine uzun kenar uzunluğu kısa kenar uzunluğunun 3 katı olan ahşap dikdörtgen levhalardan 4 tanesi bir yatay bir dikey olacak şekilde yerleştirildiğinde şekil 1'deki görünüm, 3 tanesi aynı şekilde yerleştirildiğinde ise şekil 2'deki görünüm oluşmaktadır. Buna göre dikdörtgen levhalardan birinin uzun kenar uzunluğu kaç santimetredir? Kısa kenarına x dersek uzun kenarı 3x olacakmış. 3x, x, 3x. Bunları da yazdık bu şekilde. Daha sonra masanın boy uzunluğunu baz alacağız. Masanın boy uzunluğunu bulmak için bakıyoruz. Burada 9, hepsini topladığımız zaman 11x oldu. 11x'ten 12'yi çıkartırsak masanın boyunu bulacağız. Daha sonra buraya baktığımız zaman şekil 2'ye 7x'e 36 eklersek yine bize masanın boyunu verecek. Masa boyları eşit olacak. 7x'i karşıya, eksi 12'yi de sağa attık. 11x'ten 7x çıkarsa 4x. Eksi 12'yi karşıya artı 12 olarak attık. 36 artı 12'den 48 oldu. 4x 48 ise her tarafı 4'e bölebiliriz. 48'i 4'e böldük. X eşittir 12 geldi. Bizden istenilen ama uzun kenar uzunluğuydu. Yani 3x'te. 3x o zaman ne olacak? 3 çarpı 12'den 36, yani cevap buradan Denizli oluyor. Koordinat sistemine yerleştirilen bir dart tahtasına yapılan atışlara okun isabet ettiği renge göre verilen puanlar aşağıda görülmektedir. Irmak'ın şekildeki atışı 1,2 noktasına isabet etmiştir. Irmak 2 isabetli atış daha yaparak 3 atıştan toplam 20 puan almıştır. Buna göre aşağıda verilen noktalardan hangisi Irmak'ın atışlarının isabet ettiği noktalardan birinin koordinatı olamaz? Attığı nokta burası 1,2 noktasıymış. Yani bir sağda 2 yukarıda olması lazım. O zaman burası orijin olacak. Yani koordinat sistemi bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi toplam 20 puan almış. O zaman bir tane yeşilden vurdu zaten. Geriye 14 puan kaldı toplam 20 puan olabilmesi için. O zaman bir tane kırmızı, bir tane de mavi vurması gerekiyor. Şıklardan bakalım. 2,0 noktası 1, 2. Bir daha yeşili vuramayacak. O yüzden cevap Adana olması gerekiyor. Yani burada iki tane yeşil bölgeyi vursa 12 puan alır. Geri kalan 8 puanı hiçbirinden karşılayamadığı için cevap buradan Adana oluyor. Aşağıda bir araba fabrikasında üretilen 3 farklı model arabanın yakıt depolarının hacmi ve 100 kilometrede yaktıkları yakıt miktarları verilmiştir. Bu araçların kilometre cinsinden aldıkları yola bağlı olarak depolarında kalan yakıt miktarları doğrusal denklemlerle ifade edilecektir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu denklemlerden biridir? Şimdi burada 100 kilometrede yaktıkları benzin verilmiş. O yüzden ne yapacağız? 1 kilometrede ne kadar yaktığını bulacağız. Yani 8'i 100'e bölersek %8 litre benzin yakacak. 1 kilometrede %5 litre benzin yakacak. 1 kilometrede %6 litre benzin yakacak. Yani birim miktarı bulmamız gerekiyor burada. 60 litre benzin vardı. 60 litreden neyi çıkaracağız?
0,08 çarpı x'e ne kadar yol gidiyorsa 60'tan o kadar düşecek. Burada 40'tan 0,05 çarpı x'i çıkarmamız gerekiyor. Yani kaç kilometre gidiyorsa 0,05 yani %5'i 10'la çarpacağız. Daha sonra bunu 40'tan çıkaracağız. Burada yine aynı şekilde deponun tamamından harcadığı benzini bulmamız gerekiyor. Harcadığı benzin ise birim miktarda %6 idi. Bunu da gittiği yolla çarpacağız. Bakıyoruz burada hangisi var? Şıklara baktığımız zaman Denizli doğru cevap olacak. Dik koordinat sisteminde uzun kenar uzunluğu kısa kenar uzunluğunun 3 katı olan iki eş dikdörtgen bulunmaktadır. 3y eşittir 22 eksi 2x doğrusu dikdörtgenlerin birer köşelerinden geçerek koordinat sistemini iki farklı noktada kesmektedir. Buna göre K ve L noktalarının koordinatları toplamı kaçtır? Şimdi kısa kenarına A dersek uzun kenarı 3A olacak. O zaman buranın koordinatı A virgül 3A. L'ye bakalım. Bu uzunluk 3A'ydı. Burası da A. A artı 3A'dan x'i 4A'dır. Y'si de A'dır. Şimdi bunlardan herhangi bir tanesini yerine yazalım. K noktasını yerine yazarsak x yerine A, y yerine 3A yazacağız. 3 çarpı 3A'dan 9A. Y yerine 3A yazmıştık. X yerine de A yazarsak 2A oldu. Karşı tarafa attık eksi 2A'yı. 11A eşittir 22'den A eşittir 2 geldi. Şimdi koordinatları toplamı diyordu. Toplarsak burada 4A'dır. Burası da 5A'dır. İkisinin toplam koordinatını istiyor. Yani bizden 9A istiyor. 9A ne olacak? 9 çarpı 2'den cevap 18 oluyor. Nil her gün Mozaik Matematik Soru Bankası'ndan eşit sayıda soru çözmektedir. Grafikte günlere göre Nil'in kitabında bulunan çözülmemiş soru sayısı ve çözülen soru sayısı verilmiştir. Nil günlük 1 saat soru çözmekte ve her soru için eşit zaman ayırmaktadır. Buna göre Nil'in çözdüğü soru sayısı ve dakika cinsinden geçen zamanı gösteren doğrusal grafik aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi çözdüğü soruyla çözmediği soruların eşit olması demek tam yarısında olur. Yani 300 soruyu 15 günde çözüyormuş. Bir günde çözdüğü soru sayısını bulmak için 300'ü 15'e böleceğiz. 20. 20 soru bir günde. Şimdi günde 1 saat soru çözüyordu. Yani 20 soru 1 saatte nedir? 60 dakikadır. 20 soru 60 dakikaysa o zaman sadeleştiririz. 20'ye böleriz. Bir soru 3 dakikasını alacak. Şimdi grafikleri buradan inceleyelim. 3 soru, 1 soru 3 dakikaydı. Baktığımız zaman burada bir soru 3 dakika hangisi olacak? Cevap buradan Denizli oluyor.
Bir sosyal medya platformunda aynı anda yeterince uzun yayın yapacak olan iki programda ekranda aşağıdaki aralıklarla abone ol butonu anlık olarak görünüp kaybolacaktır. Programlar saat 6'da başlayacağına göre aşağıdaki saatlerden hangisinde iki programda da abone ol butonu görünecektir? 18 dakikada bir görünüyormuş. Diğeri de 24 dakikada bir görünüyormuş. 18 ve 24'ün nesini alacağız? Ekokunu alacağız. Şu araya bir yere alalım. 18, 24. Kafadan 72 de yapabiliriz ama 18 ve 24 ikisi de kaça bölünür? 6'ya bölünür. 6'ya böldük 3. 6'ya böldük 4. İster 3, 4 aralarında asal kalanlarla EBOB'unu çarparız. 72 istiyorsak çapraz çarparız. 24 çarpı 3 72, 18 çarpı 4 72. Yani 72 dakikada bir ikisi beraber abone ol butonu gösterecek. 18'in üzerine 72 dakika ekleyeceğiz saat 6'nın üzerine. 18.00'a 72 dakika 1 saat 12 dakikadır eklersek buradan da 19.12, yani cevap buradan herhangi birinde çıkmadı. Bir 72 daha ekleyelim. 1 saat 12 dakika daha ekleyelim. 20.24, yani cevap Denizli oluyor. Bir otobüs kalkış noktasından harekete başlayıp aynı güzergahı takip ederek varış noktasında durmaktadır. Güzergahta 1'den 100'e kadar numaralandırılmış duraklar bulunmaktadır. Otobüs üzerinde yazan numara ile aralarında asal olan numaralı duraklarda durmamaktadır. Buna göre otobüsün durmadığı kaç durak vardır? Aralarında asallarda durmuyormuş. 125'te durmadığı soruyor. Yani 125'te aralarında asal kaç tane sayı vardır diyor 1 ile 100 arasında. 125'in asal çarpanı 5'tir. Yani 5'e bölünmeyen sayıları bulmamız gerekiyor. Önce aralarında asal olmayanları bulalım. Yani 5'e bölünen sayıları bulalım. 1'den 100'e kaç tane 5'in katı, yani 5'e bölünen sayı vardır. Direkt 100'ü 5'e böldük. 20 tane aralarında asal olmayan, aralarında asal değil. Biz de aralarında asal olanı soruyordu. O yüzden 100'den 20'yi çıkarıyoruz. 80 tanesiyle aralarında asal olacak. O yüzden cevap Denizli oluyor. İşlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Hepsini üstün üstü şeklinde yazalım. 16, 2 üssü 4'ün eksi 4. kuvveti. 9, 3 üssü 2'nin 4. kuvveti. 4 üssü eksi 5, 2 üssü 2'nin eksi 5. kuvveti. Diğeri de 3 üssü 4'tür. Şimdi bunları yazarsak üssün üstüne üstler çarpılıyordu. 2 üssü eksi 16, 3 üssü 8, 2 üssü eksi 10, 3 üssü 4. 2 üssü eksi 16, 2 üssü eksi 10. Ne yapıyoruz? Bölme işleminde tabanlar arası üstler çıkarılıyordu. 2 üssü eksi 6 çarpı 3 üssü 4 olacak. Şimdi üssü eksi olan paydaya gelecek. Yani 3 üssü 4 81, 2 üssü eksi 6 ise 64 olacak. Cevap buradan Ceyhan oluyor. Deposu 50 litre yakıt alabilen bir aracın eşit aralıklarla bölünmüş yakıt göstergesi aşağıda verilmiştir. Bu araç yukarıda verilen yakıt miktarı ile 9 kilometre uzaklıktaki bir yere gitmek için yola çıkacaktır. Aracın gideceği yol üzerindeki akaryakıt istasyonları ve başlangıç noktasına uzaklıklarının çözümlenmiş hali aşağıda verilmiştir. Bu araç her 20 kilometrede 1 litre yakıt tükettiğine göre aracın yolda kalmaması için en geç hangi istasyondan yakıt alması gerekir? Bakıyoruz, 4'te 3'ü dolu deponun, yani 50'nin 4'te 3'ü kadar benzin var ve bu kadar benzinde kaç kilometre gidecek? 1 litre ile 20 kilometre gidiyorsa bunu da 20 ile çarpacağız. Sadeleştirirsek 50 çarpı 5 250 çarpı 3'ten 750 kilometre yol gitmesi gerekiyormuş. 750 kilometreye kadar yol gidecek. Hangisi olabilir? Bakalım. 705,96, 725,3. Diğerlerine bakmaya gerek yok ama 830,72, 823,04 oldu. Şimdi burada en geç dediği için 750'ye en yakın olana bakacağız. O yüzden cevap Bursa oluyor. Kenar uzunlukları yolun bir kenarıyla çakışan kare şeklindeki 3 arsadan bazılarının alanları aşağıda verilmiştir. Arsaların yol ile çakışan kenarlarına 1 metresi 100 TL olan dikenli tel çekilmiştir. Yapılan bu işlem için toplam 5400 TL harcanmıştır. Buna göre alanı verilmeyen arsanın bir kenar uzunluğu kaç metredir? Yol ile çakışan kenarlarına ne yapacakmışız? Dikenli teller çekecekmişiz. Burası 11, burası x, bilmiyoruz artık neyse. Burası 15, burası da 15. Şimdi metresi 100 liraydı. Bunu direkt 100'e bölersek kaç metre çektiğimizi bulacağız. 54 metre olması gerekiyormuş. Şimdi toplarsak 11, 15, 15 topladığımız zaman 41. 54'ten 41'i çıkaracağız. Çıkardığımız zaman buradan da 13 metreyi bulmuş oluyoruz. Aşağıda alanları içlerinde yazılı olan 4 adet karesel bölge ve bazı uzunlukların yazılı olduğu kartlar verilmiştir. Kartlarda yazan uzunluklar hangi karesel bölgenin bir kenar uzunluğuna eşitse kart o karesel bölgenin üzerine yerleştirilecektir. Buna göre son durumda karelerin üzerine yerleştirilmeyen kaç adet kart kalmıştır? Bakalım. 2 karekök 5, 4 çarpı 5'tir. 80 16 çarpı 5'tir. 16 dışarı 4 diye çıkar. 4 kök 5, 36 çarpı 3'tür. Yani 6 kök 3 olacak. Bakıyoruz. Bu yerleştirildi. Bu da yerleştirildi. Burası da yine 4 çarpı 5'tir. 4 dışarı 2 diye çıkar. 2 çarpı 2'den 4, 4 kök 5. Bu da yerleştirildi. 12 4 çarpı 3'tür. 4 dışarı 2 diye çıkar.
3 içeride kalır. 6 kök 3 bu da yerleştirildi. 3 kök 5 yoktu. Bu yerleştirilmedi. 6 kök 3 bu da yerleştirildi. 6 kök 5 bu da yok. Bu da yerleştirilmedi. Bize üzerine yerleştirilmeyeni soruyordu. 3 kök 5 ile 6 kök 5 var. Yani iki tane cevap buradan Bursa olacak. İşleminin sonucu kaçtır? Kök 20 ile kök 3 çarpalım. Hiç sadeleştirmeden çarpıyorum. Kök 60. Kök 12 ile kök 5 çarptık. Kök 60. Daha sonra kök 15. Yazalım buraya kök 15. Diğeri de 2 kök 15 oldu. Toplarsak 2 kök 60 bölü burada bunlarda tabi 1 vardı yazılmayan 3 kök 15. Sadeleştirirsek kök 60 ve kök 15 sadeleşir. Ne olur? Karekök içerisinde 4 olur. Yani 2'dir. Burası da 2'dir. 2 çarpı 2 4. Aşağıda da 3 kalacak. Cevap buradan Bursa oluyor. 80 16 çarpı 5'tir. 24 çarpı 5'tir. 45 de 9 çarpı 5'tir. 16 dışarı 4 diye çıkar. 5 kökün içinde kalır. 4 dışarı 2 diye çıkar. 5 kökün içinde kalır. 9 dışarı 3 diye çıkar. 5 kökün içinde kalır. Şimdi toplarsak öndeki katsayılarını toplayıp veya çıkartırsak 4 artı 2 6, 3 çıktı 3. 3 karekök 5 olacak. Cevap buradan Adana oluyor. Aşağıda bir dans kursunda kayıtlı kursiyerlerin sayısının kurs türüne göre dağılımı grafik 1'de, bu kurslardan halay kursuna kayıtlı erkek ve kadın kursiyerlerin dağılımı ise grafik 2'de verilmiştir. 4 ay süren kursların ilk 3 ayın sonunda yeni kayıt yaptıran ve kayıt sildiren kursiyerlerin sayıları aşağıdaki sütun grafiğinde gösterilmiştir. Başlangıçta halay kursundaki kadın kursiyer sayısı 48 olduğuna göre son durumda kurs merkezindeki toplam kursiyer sayısı kaçtır? Şimdi bakalım bize hangi bilgi vermiş? Halay kursunda 48 tane kadın kişisi varmış. Kişisi yalnız. Kadın varmış. Burası 240 derece. 240 derecesi 48 ise 120 derecesi 24 kişi olacak. Toplam halay kursuna katılan 24 artı 48'den 72 kişi var. Buranın derecesini bulalım. 160 56 da 216 360'dan çıkartırsak 144 olacak. 144 derecesi 72 ise yani yarısı, derecenin yarısı kadar kişi varmış. 360 derecesi ne olacak? 180 kişi. Yani en başta kursa katılan 180 kişi vardı. Daha sonra kayıt sildiren kayıt olan kişiler vardı. Bakıyoruz burada 16'dan 12 çıktı. Artı 4 kişi olmuş. Ekstra kayıt yaptıran kişi sayısı artmış yani. Buraya bakıyoruz. Burada ekstra 10 kişi artmış. Burada ise 4 kişi azalmış. Bunlar birbirini götürdü. Yani ilk duruma göre 10 kişi artacak. 180 ilk baştaki kişi sayısıydı. Son durumda 10 kişi daha arttı. Cevap buradan 190 yani Ceyhan oluyor.
Şekildeki kapta eş büyüklükte kırmızı, sarı ve mavi toplar görülmektedir. Buna göre bu kaptan rastgele bir top çekilmesi olayı ile ilgili olası durum sayısı kaçtır? Sayacağız. 1, 2, 3. Ondan sonra diğerleri hep 4'er 4'er. 4, 8, 12, 3 de burada vardı. 15. Cevap Denizli oluyor. Ahmet Bey bir internet sitesinden yaptığı market alışverişinin teslimatının hafta içi bir günde işten eve geldiğinde yapılmasını istemektedir. Ahmet Bey görseldeki ekrandan seçilebilen teslimat saat aralıklarından rastgele bir zaman aralığı seçmiştir. Ahmet Bey işten eve 5'te geldiğine göre siparişin istenilen zaman aralığında gelme olasılığı kaçtır? Rastgele seçiyordu. Bakalım. 3, 7, 11, 15. Tüm durum 15. İstenilen durum hafta içi bir günde işten eve geldiği zamandı. Buradan 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane durum var. 5 bölü 15'ten cevap 1 bölü 3 yani Ceyhan oluyor. 3x kare artı 5x eksi 4y eksi 3 cebirsel ifadesi ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Terim sayısı 3'tür. 3x kare artı 5x eksi 4y eksi 3. Evet, 4 tane var. Değişken sayısı 2'dir. X ve y. Doğrudur. Katsayıları toplamı 1'dir. 3, 5, eksi 4 ve eksi 3 toplarsak 8 eksi 7'den 1'dir. Bu da doğru. Sabit terimi 3'tür. Yanlış. Sabit terimi ne olacak? Eksi 3 olacak. O yüzden cevap Denizli oluyor. Kısa kenar uzunluğu x eksi 3 birim olan dikdörtgen şeklindeki 12 levhanın tamamı kenarları çakışacak ve aralarında boşluk kalmayacak şekilde yapıştırılarak aşağıdaki dikdörtgen elde edilmiştir. Buna göre elde edilen bu dikdörtgenin alanı kaç birim karedir? 4 tane yatay dikdörtgen konulmuş. O zaman 8 tane de dikey. O zaman bu uzunluk buradan buraya 8 çarpı x eksi 3. Dikdörtgenin alanını bulacağız. Bir de şimdi şu kısa kenarı bulmamız gerekiyor. Şimdi bir tanesi bunun ne olacak? 8 çarpı x eksi 3 ise uzun kenarı. Bu bir tanesi 4 çarpı x eksi 3'tür. O zaman şu kısım 4 çarpı x eksi 3. Bunlar da x eksi 3'tü. Toplarsak 4 tane x eksi 3, 2 tane de kısa kenarlardan gelecek. Yani bizim kısa kenarımız 6 çarpı x eksi 3 olacak. Şimdi bu ikisini çarpmamız gerekiyor. 8 çarpı x eksi 3 ile 6 çarpı x eksi 3'ü çarparsak 6 kere 8 48, x eksi 3 ile x eksi 3'ü çarparsak x eksi 3'ün karesi olacak. Yani cevap buradan Ceyhan oluyor. Kare zemine 3 eş kırmızı kare köşegenleri zeminin köşegeni ile çakışacak şekilde yerleştirilmiştir. Kırmızı bölgelerin toplam alanı 3x kare artı 6x artı 3 birim karedir. Buna göre mavi bölgelerin birim kare cinsinden toplam alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? LGS'de çıkmış sorunun benzeri. Hepsini eş karelere bölüyoruz.
3 kırmızı kare var toplamda. 6 tane de mavi. Bakıyoruz kırmızı karelerin 2 katı. O yüzden bunun da 2 katını alacağız. Yani bunu 2 ile çarpacağız. Çarparsak 6x kare artı 12x artı 6. Yani cevap buradan Ceyhan oluyor. Şekil 1'de bir sitenin bahçesinde yapılan yüzme havuzunun krokisi üzerindeki bölümlerin alanları metrekare cinsinden cebirsel ifadelerle gösterilmiştir. Yüzme havuzu yeniden düzenlenerek toplam alanı değiştirilmeden şekil 2'deki gibi kare hale getirilecektir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yüzme havuzunun yeni halini metre cinsinden bir kenar uzunluğu veren cebirsel ifadedir? Karenin alanına bakıyoruz. 4x kare artı 20xy toplam alan değişmiyordu. 25 y kare. Şimdi bu neyin karesidir onu bulacağız. Karenin bir kenarı bulmak için 2x 4x'in karesi 25y kare 5y'nin karesidir. Yani 2x artı 5y'nin karesidir. O zaman bunun karekökünü alırsak 2x artı 5y karenin bir kenarı olacak. Cevap buradan Bursa oluyor.